Herkese merhabalar. Soğumayı hissetmişsinizdir artık. Kuvvetli bir soğuk cephe adım adım bize yaklaştı ve giderek Türkiye'nin tamamında sıcaklığı sert şekilde düşürecek. İstanbul, İzmir çevresinde yaklaşık yedi sekiz derece kadar, başkentte Ankara'da on beş on altı dereceye varan sert düşüşler yaşanacak. Tabii bu bağışıklığımızı olumsuz etkileyecektir, düşürecektir. Geçtiğimiz hafta otuz üçler otuz beşler seviyesindeyken birdenbire on yedi on altı dereceye, başkentte on dört dereceye, hatta gece iki dereceye kadar inecek Ankara'da. Donma noktasına yaklaşacak hava sıcaklığı. O yüzden e, bu bağışıklığımızı ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. Bizi virüslere daha açık hale getiriyor ve işin kötüsü virüsleri de daha güçlü hale getiriyor. E, virüslerin aktivasyonunu yükseltiyor. Bu açıdan oldukça olumsuz bir durum. Tedbirli olmamız lazım. Şimdi sağanaklar artık başlıyor bu gece itibarıyla ve özellikle Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz'de şiddetli şekilde görülecek. Yarın Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz'in tamamı ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde gök gürültülü sağanak yağmur var. Karadeniz'in tamamında ve Marmara'nın doğusunda yağış şiddetli. Özellikle işte Yalova, Sakarya, Düzce, Bolu, Karabük, Kastamonu çevrelerinde, Zonguldak, Bartın, Sinop, Çorum, Amasya, Tokat, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize çevreleri şiddetli yağış alacak. Özellikle bu saydığım illerde biraz daha tedbirli olmak gerekiyor. Çünkü yağış gök gürültülü sağanaklar halinde görüldüğünden sel, taşkın, dolu ve yıldırım riskleri var. Aman dikkat. E, bu da tabii hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir ve kuvvetli soğuk cepheyle birlikte sıcaklık, e, rüzgar da kuvvetli esecek. Hem sıcaklık düşecek hem de kuvvetli rüzgar geliyor. Hamlesi kuvvetli rüzgar e, esecek. Bu da tabii ki hava ulaşımı başta olacak şekilde hayatı da zorlayacaktır. Balkonlarımızdaki ve bahçelerimizdeki sabitlenmemiş her türlü nesneyi sabitlemenizi öneriyorum. Şimdi e, yarının tablosu bu. Cumartesi günü yağış daha hafif sağanaklara dönecek. Marmara'nın kuzeyi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Akdeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hafif sağanaklar halinde devam ediyor olacak. Ve pazar günü bayramın birinci günü Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'nun doğusunda yağış devam edecek. Hava sıcaklığındaki düşüş de devam edecek. Dolayısıyla hem cumartesi hem de pazar günü Doğu Karadeniz'in yüksekleri sulu kar ve kar yağışı etkisinde kalacak. Bayramda dört mevsimi aynı anda yaşayacak gibiyiz. Çünkü batıda parçalı bulutlu bir hava var. Hava sıcaklığı mevsim normalleri civarında, bazı yerlerde bir iki derece altında olacak. Fakat doğuda oldukça sert soğukları getirecek beraberinde. O yüzden aman dikkat. Ee, pazartesi günü de yine Doğu Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Güneydoğu Anadolu yağışlı geçecek.
Salı günü, yani bayramın son günü, hem Trakya hem İç Ege hem İç Anadolu'nun batısı ve Batı Karadeniz'de yine gök gürültülü sağanak geçişleri halinde yağış devam ediyor olacak. O yüzden tedbirli olmamız gerekiyor. Çarşamba, perşembe günleri yurdun batısı yağışlı geçecek ama hava sıcaklığı böyle hafif birer ikişer derecelik yumuşak bir yükseliş trendine geçecek gibi görünüyor. Mayıs'ın son haftasında ve Haziran'ın ilk haftalarında da bu yumuşak yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Soğuk algınlığı riskine dikkat, virüs aktivasyonları artıyor, fırtınaya dikkat. Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz'de şiddetli yağış var, dolu yıldırım riskleri var. E, şiddetli sağanaklar sel ve taşkın riskini artıracak. Dolayısıyla atmosfer hareketli, tedbirli olmamız gereken zamanlar. Şanslıyız, evdeyiz ama yine de tedbirli olmaya devam, havayı takip etmeye devam. Evde kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.